Bugün Minecraft'ta mobların güçlerini çalabiliyoruz. Mesela bir atın hızını, demir golemin kaslarını, hatta endermenlerin ışınlanma özelliğini bile çalabiliyoruz. Evet, yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sürüyle mob avlayacağız. Ama bunun için öncelikle kasılmamız gerekiyor tabii ki de. Hemen arkamızdaki bataklıktan gidip odunlarımızı toplayalım ve sonrasında mobları tek tek avlamaya başlayacağız. O güzel, köyün fırıncısı da varmış. Umarım sandığından güzel bir şeyler çıkar. Bu ne böyle, kaç tane demir çıktı? Bu kadar fazla demir çıkıyor mu ya sandıklardan? Bu arada ilk mobu gözüme kestirdim. Şurada demir golem var. Büyük ihtimalle demir golemin de özelliklerini çalabiliyoruz. Bakalım demir golem bize nasıl bir özellik verecek? Gel buraya diyecektim. Abim tek attı bana. Bu abinin bu kadar güçlü olması normal mi acaba? Ölmüyor. Demir golem güçleri çıktı ekrana. Bir dakika, ne? Envanterime demir golem kafası geldi. Elimde de tutabiliyorum. Şuna bakın, tabak gibi. Ne yapacak ki? Hemen sağ tıklıyorum bakalım. Partikül çıkmaya başladı. Kuvvet efekti geldi. Şuna bakın. Hemen bu kuvveti bir şeyin üzerinde deneyelim. İki vuruşta köylü öldürüyorum. Buradaki abiler görmedi değil mi? Hemen şu olay yerini temizleyelim. Tek bile atabiliyorum. Şuna bakın. Zaten Iron Golem'i de öldürdüğümüz için kimse bizi yargılayamaz. Çok iyiymiş bu özellik ya. Oyunun başından bu kadar güçlenmeyi beklemiyordum. Farklı moblar bulmak için bataklıktan çıkayım dedim. Burada başka bir tane daha köy buldum. Şuna bakın, bu arada burası bayağı bereketliymiş. Şu samanlara bakın. Hemen bu köyün Iron Golem'ini kendi güçleriyle dövelim. Bakalım kaç vuruşta öldürebileceğim. O hızlı davrandı ama. Hiç sıkıntı değil. Kuvvet altı efektimizle geri geldik ve öcümü alacağım. Bir daha aldım demir golem güçlerini. İkiye katlanabiliyor mu acaba? Envanterimdeki şu gölgeli şey ne? Demir golem güçleri diyor üstünde. Rakiplerini havaya savurmak için sert bir yumruk at. Güçlenmek için envanterinde sakla diyor. Bir dakika, birden fazla güçleri var mobların demek ki. Tamam, kullanalım bakalım. Rakiplerimize sert bir yumruk atalım. Ana, havaya fırlattım. Şuna bakın. Tavana çıktı abimiz. Kaçma, gel buraya. İneklerin güçleri ne acaba? Şu ineği öldürelim be. İçindeki gücü acayip çıkartmı yazdı orada, ben mi yanlış okudum? İnek güçleri de geldi envanterimize. Hemen sağ tıklıyorum. Bir şey düşüyor. Ne düşüyor? Bir dakika, 15 tane biftek gelmiş envanterime. Sağ tıkladıkça biftek düşürüyorum. Sonsuza kadar biftek biriktirebilirim. Artık ekmek yemek zorunda değilim sadece oyunun sonuna kadar. Vurduğumda falan bir şey oluyor mu? Sanırım olmuyor. Bir dakika, yine şu gölgeli kafa geldi. İnek otlatmak için sağ tıkla. İnek ölürse hiçbir şey düşürmez. Doygunluk kazanmak için de ana elde tut diyor. Ne kadar fazla özelliği varmış ineklerin ya. İnek otlatmak için sağ tıklayalım. İnek çıkardım kafadan. Bunun özelliği ne? İnek ölürse hiçbir şey düşürmez diyordu. Öldü ve hiçbir şey düşürmedi gerçekten. Aa, tüccar abi var burada. Acaba tüccarların özelliklerini çalabilir miyim? Tüccarın ne özelliği olabilir ki? Gel bakayım buraya. Lamaları tükürüyor. Ayıp ediyorsunuz ha. İnek güçleri gerçekten hiçbir işe yaramıyormuş. Tek yapabildiğim şey inek yağmurları yağdırabiliyorum. Bir de YouTuber'lığı bırakırsam çoban olabilirim işte. Bu arada 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Mineshaft'ta fazlasıyla demir varmış. Hemen şunları toplayalım ve iyice kasılmaya devam edelim. Acaba Mineshaft'te çalabileceğim bir güç var mı moblardan? Bir dakika bir dakika. Ya sizin gücünüzü çalmak bile istemiyorum. Nefret ediyorum sizden ya. Şu kuvvet altıyla tek atayım size bir. Şu spawnları da hemen yok edelim. Sizi görmek bile istemiyorum. Değil güçlerinizi çalmak, sesinizi duymak bile irite ediyor beni. Aha, Creeper kesinlikle gücü çalınıyordu. Sağ tıklamayı unuttum. Sağ tıkla. Bir dakika, niye çalışmıyor bu? İnek atayım, dur yaklaşma. Sağ tıklıyorum ama kuvvet altı özelliği gelmiyor. Tamam, şu gölgeli kafamızla vuralım. Bu da bayağı güçlü vuruyordu. Creeper güçleri yüklendi. Hemen envanterime bakıyorum.
İşte burada. Şu attığımız ineklerin üzerinde deneyelim. Sağ tıklıyorum. Patlatıyormuş. İnekler özür dilerim. Bu arada patlama bana hasar vermiyor. Bu çok önemli bir kriter. Çünkü normalde patlamalı olan şeyler beni de öldürüyordu. O bu sandıktan Golden Apple da çıktı. Bu arada fazlasıyla demirim var benim. Ya yine mi sen geldin? Patlatayım seni de bir aklın başına gelsin. Güçlerini çalabileceğimiz başka bir mob yok sanırım madende de. Bu kulaklar nereden geldi bana? İnek kulaklarına benziyor. Sanırım güçlerini çaldığımız mobların tiplerini de çalmaya başladık. Bugün fazlasıyla biyom gezeceğiz. Çünkü her biyomda farklı bir mob var. Onların güçlerini çalmak için buraya geliyorum. Bizim agalar nerede ya? Burada bir yerdelerdi. Onların da güçlerini almam lazım. İşte buradalar. Hemen şöyle bir tane vurmam gerekiyor. Özür dilerim. İçindeki gücü açığa çıkart diyor yine. Bu inek öldürdüğümde de gelmişti. Tavuk öldürdüğümde çıkması daha mantıklı. Hani içimdeki gücü açığa çıkartmak, tavuk, her neyse, hadi bu gücü deneyelim biz. Envanterime tavuk kafası gelmiş. Sağ tıklıyorum. Bakalım yumurta mı attım ben? Bir dakika, yumurtluyorum. Çok anormal bir durum değil aslında ama neden? Sürüyle çocuğum oldu. Merhaba. Elimdeki tüm güçleri açığa çıkartmam gerekiyor ama normalde birden fazla özellik verdiği için seni de öldürmem lazım, özür dilerim. Diğeri nerede o üçüncü? O da şahitlik etti tüm bu şeylere. Kardeş sen çok şey gördün, senin de ölmen lazım. Tavuk güçleri yeniden yüklendi. Bakalım bu tavuk kafasının özelliği neymiş? Hemen sağ tıklıyorum. Yükselmeye başladım. Uçabiliyorum. Çok iyi oldu hareketimizi kolaylaştıran bir eşya çıkması. Sonuç olarak sürüyle biyom geziyoruz bugün. Üstünde ne yazıyormuş? Uçmak için sağ tıkla. Bir saniye bekleme süresi. Süzülmek için de ana elde tut diyor. Aa, harbiden de süzülerek aşağı indim. Oyunun başından beri de şu bataklıktan bir kurtulamadım ya. Acaba suyun içindeki moblardan ne çalabiliriz? Suyun içinde ne mob bulabilirim ki? Anca balık var, mürekkep balığı var bir de. Şurada iki tane yüzüyor. Hemen birini avlayalım. Gel bakayım buraya. Uy, hamsi güçleri mi? Envanterimize bir şey geldi mi? Balon balığı kafası geldi envanterimize de. Hemen sağ tıklıyorum. O Yunus'un lütfu ve su altında nefes alma geldi. İstediğim kadar hızlı yüzebilirim bununla. Şurada bir tane daha creeper gördüm. Şunu da öldürelim hemen, belki kafa düşer içinden. Creeper güçleri yüklendi dedi. O zaman düşmüş demektir. Burada creeper kafası gölgeli olunca normal bir blok gibi durmuş. Patlamak için sağ tıkla diyor. Bir dakika, bu aynı özellik. Creeper'ların daha farklı bir özelliği yok sanırım. Sadece patlıyorlar. Olsun, yine de fazlasıyla yararlı bir özellik ya. En azından ejderi öldürürken çok işimize yarayacak. Bir de bakın, bu iki gücü birleştirerek hem uçup hem yumurtlayabiliyorum. İkisi bir arada çok iyi değil mi? Biyomları gezelim derken mansion bulacağımı hiç hayal etmiyordum. O kadar fazla gücüm var ki buraya girmekten korkmuyorum. Hemen şurayı patlatalım ve içeriye giriş yapalım. Böyle bir giriş hayal etmiyordum. İşte bu hayalimdeki gibi bir girişti. Camdan girdik ve hemen pillager'ları bulmamız gerekiyor. Merhaba abim, neden beni kovaladığını sorabilir miyim? Şöyle patlatıp kaçalım bir. Çok fazla patlatıyor ya. Malikanenin altını üstünü getireceğiz. Şuna bakın. Her şeye de tek atıyorum. Acaba zombilerin güçlerini çalabilir miyim? Iron Golem güçlerine bakın. Her şeye tek atıyorum ya. Çok iyi. Burada iskelet varmış. İskelet kardeş, sana da bir kere vurayım lütfen. Burada bir tane daha varmış. Şunu yumrukla öldüreceğim. Bir dakika bir dakika. Şuna sağ tıklamayı unuttum. Gel bakayım buraya. Çok iyi abi bu Iron Golem güçleri. Ya kimin üstünüze geldiğinin farkınızda mısınız? Niye patlamadım? Bir dakika, bu elimdeki güç ne gücü böyle? Ok atıyorum. Benim böyle bir gücüm yoktu ki. Creeper gücü patlıyordu. Bir dakika, envanterimde iki tane gölgeli blok gibi bir şey var. İskelet güçleri diyor üstünde. İskelet güçleri neymiş? Şuna bakın. Üçlü crossbow gibi sıkıyorum. Merhaba kardeş, senin güçlerini kullanarak seni öldüreceğim şimdi. Şuna bakın, çok iyi.
Zaten yay en sevdiğim silah, bir de bu iskelet güçleriyle 3 tane yaydan sıkıyormuş gibi, harika. Buranın çağrıcısı nerede? Aa, şurada en sonda bekliyor. Burada ring var bu arada. Ringin içinde ana kılıçlı zombi bekliyor. Bir dakika, hemen şöyle bir uçalım yukarıya doğru. Ringin içine atlıyorum kardeş, gel kavga edelim. Demir kılıca demir kılıç. Kazanan her şeyi alır. Biraz basit oldu ama bu. Şu golem güçleriyle hemen önce korumaları öldürüyoruz. Çağrıcı Vex çıkartma. Vex'lerle uğraşamam. Her ne kadar güçlü olsam da sizle uğraşmaktan nefret ediyorum. Oo dur. Öncelikle seni öldüreyim. Kaçma, gel buraya. Totemi düşürdüm. 1,5 kalbim var. Vex dur. Totemi alamadan öldüm. Uzaklarda yakılmış portal da var. Hemen yakınımızda lav da var. Acaba hangisini kullanıp Nether'a gitsek? Bu arada at var şurada sürüyle. At gücü çalabilir miyim acaba? Hemen deneyelim bakalım. Şu demir golem güçleriyle tek yumrukta at güçlerini aldım. Ve envanterime at kafası geldi. Hemen deniyorum bakalım. Bu arada şu inek kulakları beni çok sinir etmeye başladı. Umarım at kuyruğu da gelmemiştir. Hemen kontrol edelim. Sıkıntı yok. At kuyruğumuz yok. Sağ tıklıyorum. Oo, hız geldi ve bayağı bir hız geldi. Şuna bakın. Şimşek McQueen gibiyim.
Hız, ben hızlıyım.
Peki atların ikinci gücü var mı? Birazcık daha at dövmem gerekiyor. Özür dilerim. Atların ikinci gücü ne olabilir ki yani? Çok fazla da gücü yok ki atların. Hızlı koşuyorlar. Aa, zıplıyorlar aslında. Belki zıplamayla ilgili bir şeydir. Ölür müsün artık? Demir golem güçlerin bir işe yaramıyor diyecektim. Öldü. Bu at kafası niye böyle gözüküyor ya? At güçleri yüksek zıplama özelliği için sağ tıkla. Ben demiştim. Gerçekten çok akıllı bir kuşum. Hızlanmak için de envanterinde sakla diyor bir de. Çok fazla hızlandığımı söyleyemem. At kafasına sağ tıklayarak gerçekten hızlanabiliyorum. Süper zıplama özelliği neymiş? Oo, bayağı zıplıyorum. Ve düştüğüm yeri kazıyorum. Tam Stronghold aramalık özellik var ya. Zıplayıp zıplayıp kazarım, Stronghold'u hemen bulurum. Bir dakika, aklıma çok iyi bir şey geldi. Hemen şuraya gitmem gerekiyor. Lütfen çalış, lütfen çalış, hadi lütfen çalış. Aynen çalıştı. Obsidyenleri kırıyor. 3 saat lavlarla uğraşmama hiç gerek yok. 12 tane bize yeter bile. Sonuncu obsidyeni de koyuyoruz ve hazır. Bu kadar obsidyenim olmasına rağmen hala <laughs> iğrenç portal yapıyorum. Hadi gidelim. Oo, nerede çıktık? Mavi orman var. Güzel. Kırmızı orman da var. Bayağı güzel ve bazaltlı deriz. Kazandık. Ve etrafımızda gücünü çalabileceğimiz sürülü yeni mob var. Mesela Ghast. Acaba gücünü çalabiliyor muyuz? Ne yapabilirim ki buna karşı? Bana bir tükürmeyi bırakır mısın? İskelet güçlerini kullanabilirim. Hemen sıkıyorum ve iki vuruşta öldürdüm. Ama güçleri gelmedi. Tam da tahmin ettiğim gibi hemen yanımızda Bastion varmış. Şöyle süzülerek inelim bakalım buraya. Kırmızı orman olduğu için hemen yanımızda Bastion çıktı. Ama burası Bastion'a benzemiyor. Bir de hey gidi günler başarımı gelmedi. Burası ne böyle? İlk kez böyle bir yer görüyorum ve yine bazalt bloğu var. Asla kurtulamıyorum şu biyomdan. Burada garip göz blokları var ve parlıyorlar. Bunlar ne alaka? Belki de kırmam gerekiyordu. Şunu kırmaya çalışalım. Patlamaya başladı. Demek ki kırılıyor. Obsidyen kadar da sağlam. Şuna bakın. Bayağıdır kazıyorum ama hala kırılmadı. Ne oluyor? Ghost barı açıldı. Nether eldiveni diyor ve neden yandığımı sorabilir miyim? Kafama lava akıttı şu şey. Ne kadar korkunç duruyor. Bu ne böyle? Piglin nereden geldi ya? Kardeş bir durur musun? Iron Golem güçleriyle şuna tek atayım. Piglin gücü düştü içinden. Piglin gücü ne işe yarayacak? Sağ tıkladığımda altındaki her şeyi altına çeviriyor. Midas dokunuşu getirdi resmen. Havayı bile altına çeviriyorum. Bu arada ben şu abiye bakmayı unuttum. Bunun olayı ne ya? Vurmaya çalışacağım bakalım. Gözlerini kısıyor ben vurduğumda. Uçmaya başladı. Sen nasıl uçuyorsun? Oo, yumruk atıyor bana. Aslında bir dakika. Kendisi bir yumruk zaten. Normal. Birazcık sakin olur musunuz beyefendi? Tamam, yumruk atarsam ben de Patlatırım seni. Gel savaşalım bakalım. Çok etkilendiğini söyleyemem ama. Bir şekilde canını doldurdu bu arada. Ben az önce vurduğumda canı gitmişti eminim. Nereye kayboldu bu? Şurada beni izliyor. Kocaman ürkütücü bir elin sizi izlemesi çok garip. Bir de uçarak yumruk atıyor bana. Tamam, demir golem güçleriyle vuracağız. Yumruk formunu aldığında vuramıyorum bu arada. Sanki bir tür zırhı var. Gözünün tam ortasına vurdum. Bayağı vuruyorum. Sanırım göz olan kısım hassas kısmı. Oraya vurduğumda çok fazla hasar alıyor. Dojlaması da çok kolay. Bunu yenebiliriz. Gözünden lazer atmazsan tabii. İşte geliyor. Aç bakayım o eli. Hop, gözüne yumruğu basarım. Lazer atacak. Hayır. Lütfen bu mobun da gücünü çalabiliyor olayım. Ne olur. Şuna bakın. Şunun tipe bakın ya. Fazla güçlü. Bir de uçarak saldırdığı için hedef alamıyorum. O yüzden kendime şuraya yollar yapayım altından. Bu Piglin abi nereden geldi bilmiyorum ama gerçekten çok teşekkür ederim ona. Bu altın yolları olmasa işim gerçekten çok zordu. Yine lazer atıyor. Şöyle patlatsam bence iyi hasar vurabilirim ama çok iyi bir zırhı var bunun. Tam bana sıkacağı sırada patlayıp kaçabiliyorum. Bu da çok iyi özellik bakın. Lazer sıkarken de vurabiliyorum. Bir dahakine lazer sıktığımda kaçmak yerine vuracağım. O ne öyle, etrafında bir büyü çıktı. Ya yine canını doldurmuş. Sen nereden canını dolduruyorsun hiç fark etmiyorum bile. Yine lazer atmaya başlayacak. Kaçamıyorum artık bu lazerden. O kadar hızlı atıyor ki. Hadi hadi yumruk at bana gel. Hayır, şarjlı yumruğundan atıyor. Sıkıştım buraya. Nasıl çıkacağım? Tavuk uçması nerede? Hemen uç şuradan. Zırhına iyice vurmam gerekiyor. Lazer atarken vurabilirim. Bekle, geri geleceğim. Senin özelliğini istiyorum ben. O canını dolduruyor. Görebiliyorum canını doldurduğunu. Durdu can dolması. Beni gördüğünde mi durdurdun canını doldurmayı? Bekle geliyorum. Hazır gözü açıkken vuruşu yapmam lazım. Canını yine fullledi. Bu çok sinir bozucu bir mob. Tamam, uzmanlaştım artık. Şu tavukla uçabiliyorum. Tavukla uçup lazerlerden kaçıyorum. Yere indiysem de atı seçiyorum. Koşarak kaçıyorum. Geldiği zaman hemen Iron Golem güçlerini alıyorum. Bir tane de vuruyorum. Profesyonelim artık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu tek atıyor. Ya yeter. Savaşı yanlışlıkla mahzenden çıkartmış olabilirim. Artık sürekli uçuyor ve vurabileceğim bir alan yok. Canını da fullledi yine bu. Ben artık bununla dövüşmek istemiyorum. Bir de aşağı düşüyorum. Canını yarıya kadar indirin. Kesin farklı bir atak yapacak şimdi. Korkmaya başladım şu elden. Bak yine geliyor. Tam geldiği sırada Creeper'la kendimi patlattığımda direnç verdiği için ölmüyorum. Bir tane vuruş yapayım. Bir tane. Ay lazer değil, lazer değil. Dur. Patlata patlata yürüyebileceğim bir yer kalmadı zaten. Bir dakika, ekranımda gözler çıkmaya başladı. Kör oldum. Sürekli kendimi patlatırsam hiçbir şey olmaz. Bir kere daha vurayım mı o gözüne? Ne olur bir kere daha vurmak istiyorum o gözüne. Gel buraya. Kesin lazer atacak. Eliyle bir şeyler yürütüyor. Yine gözler geldi. Kör olacağım. Tamam tamam, patlat kendini, patlat. Sonsuza kadar patlatacağım. Asla yanıma yaklaşma. Yine kör etti beni. Altın yol yapıyorum. Ya dışarıda savaşmak ayrı dert, içeride savaşmak ayrı dert. Savaşı yeni bir boyuta çıkarttık. En fazla kim uçacak savaşına döndü artık bu. Tavana geldik. Tavana çarpacağız oğlum. Öl artık ne olur. Yine parmaklarıyla bir şey yapıyor. Kör olacağım. Tamam, elini açtığında gidip bir tane yumruk atsam yeter. Çok vurmuyorum ama bu da kafidir. Lazerleri dojla. Oo şarjladı. Dur dur dur. Canı yine çok azaldı. Kesin bir şey yapacak. Nereye gitti? Şurada. Kendime kuvvet veriyorum. Hayır hayır hayır. Creeper creeper. Patlat, bir kalbim var. Creeper patlattığımda direnç veriyordu. Harika. Bir de şimdi kafamıza lav akıp duracak. Yine kör ediyor beni. Yeter artık. Bununla savaşmak istemiyorum. Yine başladığımız yere döndük ve çok az canı kaldı. Şuna bir kuvvetle bir kere vursam aslında bayağı bir canı gidecek de. Gözünü açmıyor. Hayır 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 hayır. Şarjladı. Kuvvet aldım. Gel buraya. Vurdum vurdum vurdum. Çok az canı kaldı. Bir kere daha vurayım. Bir kerecik daha. Ah, öldürdüm. Ne olacak? Bu ne böyle ya?
Netherite'dan bir şeye dönüştü. Aa, sandık var. Lütfen güzel bir şey çıksın sandığın içinden. Yanan göz mü? Bu yanan gözle ne yapacağız oğlum? Bu tip ne? Eldiveni öldürdüm diye anime karakterine dönmüşüm. Bu tip ne? 3 saattir anime karakterine benzemek için savaşıyorum. Bir tane de yanan Ender gözü aldım. Bu Enderman'ler ne yapıyor burada? Bunları da dövelim bir. Aphernix güçleri kazandın diyor. Ne? Envanterime Enderman güçleri yazan bir şey geldi ama aphernix güçleri dedi. Ha, şeyden bahsediyor sanırım. Ya bu tip ne? Kendimi ciddiye bile alamıyorum. Neyse, neymiş bu güç? Işınlandım. Nereye geldim? Rastgele bir yerlere ışınlanıyorum. Hayır, lavın ortasına ışınlanamam. Beni çıkart buradan. Ya Mert güçleri neden böyle yaptınız bana? En azından yakınımızda kale varmış ve abi dakika, Blaze spawnlarını buldum yanlışlıkla. Blaze güçleri de aldık. Öncelikle şunu da öldüreyim de be. Bakalım Blaze güçlerimiz neymiş? Hemen sağ tıklıyorum ve sağ üstte ateş direnci efekti çıktı. Bunu elimde tuttuğum sürece bir dakika ne oluyor? Ateş topu spamlıyorum buraya. Ama Ghast ateş topu, Blaze ateş topu değil. Şuradaki zombileşmiş piglin'i atıyorum ama ölmedi. Sanırım fazla hasar vurmuyor. İkinci özellikleri ne acaba? Belki ikinci özellikleri vardır diğer moblar gibi. Biraz fazla gelmediniz mi? Blaze güçleri geldi bu arada. Sanırım ikinci özellikleri varmış. Şunları döveyim sonra bakacağım özelliklere. Ve gelmiş, hatta <laughs> 4 tane gelmiş. Blaze güçleri ateş topu atmak için sağ tıkla. 1,5 saniye bekleme süresi var ve ateş direnci için envanterinde tut. Bu ne? İkisi de aynı şey. Ama bunun attığı ateş topu daha iyiymiş. Bu ne böyle? Gerçek anlamda patlatıyor. Kardeş ne vuruyorsun bana sen? Hayır, spawner gitti. Şurada bir tane Blaze çubuğu kalmış. Kaç tane? 6 tane olmuş Blaze çubuğu. Aslında yeter bize bu kadar. Bu arada envanteri açtığımda burada daha çok anime karakteri gibi <laughs> gözüküyorum. Kalenin hemen yanında mavi orman da varmış. Hemen gidelim şuradan ender incilerini de toplayalım. Bir de endermanlerin ikinci bir özelliği var mı ona bakamamıştım daha. Gidip birkaç tane daha enderman dövmem gerekiyor. Ve aphernix güçleri dedi yine. Sanırım geldi. Burada ışınlanmak için sağ tıkla diyor. Enderman güçleri diyen daha saçma yerlere ışınlıyordu. Aphernix güçleri diyen daha mantıklı yerlere ışınlıyor. Aphernix daha orijinal Enderman sanırım o yüzden. Şuna bakın ne güzel yerlere ışınlıyor diyecektim. Teşekkürler Mert. Gerekli her şeyi topladım. 15 tane ender incisi, 6 tane blaze çubuğu var. Bir de piglin kafası düşürdüm. Hemen buna da sağ tıklıyorum. Bu ne böyle? Midas'ın dokunuşunu geliştirmiş, artık üçlü bloktan yapıyor. Sanırım zengin bir piglinin kafası bu. Her neyse hemen şuradan lava atlayalım ve dünyaya dönelim. Nereye düştük ya abi? Yine mi bataklık? Bir kurtulamadım şu biyomdan ya. Tüm dünyayı kaplamış resmen. O zaman öncelikle hemen şuradan ender gözlerimizi yapalım. Ve artık oyunu bitirmek üzere ender ejderhasının yanına gidebiliriz. Bakalım ender ejderhasının özelliğini çalabilecek miyiz? Ya yanma gerçekten suyun içinde mi ya? Bir dakika, bizim şurada hamsi güçlerimiz vardı. Şunu kullanabiliriz. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Burada bir tane anıt var. Belki geride kalmıştır. Gerçekten de gerideymiş. Buradan kazmaya başlayalım o zaman. Hemen şöyle creeper güçleriyle, ama creeper güçleri suyun içinde çalışmaz ki. Bir dakika, at gücümüz vardı. Doğru. Stronghold'u kazarken bunu kullanacaktım. Bu da suyun içinde çalışmıyor. Aa, Çalışıyormuş. Ve iki karışta geldik. Tam da 12 tane gözüm var. Büyük ihtimalle hiç de göz çıkmayacak diyecektim. Ne kadar bilgiliyim oyun konusunda. Bir de şu piglin kafasının üzerinde şans için envanterinde sakla diyordu. Aynen gördük şansı. Hadi gidip oyunu bitirelim. Şimdi kuleleri patlatmak için sürüyle güzel gücümüz var. Nerede bizim şu Blaze gücümüz? Şuydu. Aynen Blaze güçleri. Bu şekilde ateş topu fırlatabiliriz. Şunun gidiş hızına bakın. Şu kulede, şu kulede. Ejder aşağı insene. Bunun üzerinde denemek istiyorum. Şu da son kule sanırım. Yo bir dakika. Son kule şuradaymış. Tamamdır. Hepsi patladı. Kestiğimiz her mob'dan güç düşmüyor bu arada. Ejderden güç düşmezse onu bir daha mı doğurmamız gerekiyor? Umarım tekte düşürebilirim. Bir dakika, ben bu kuleleri patlatmamış mıydım ya? Sanırım aim ile ilgili sıkıntılarımız var. Tamamdır, tüm kuleler patladı. Artık ejdere Blaze bombardımanı yapabilirim. Şu vurduğu hasara bakın. Ya burada bile rahat bırakmıyorsunuz. Bir gider misiniz? Şu Creeper güçleri, Phoenix güçleri diyor hala ekranda. Delireceğim. Ejder insin bakalım aşağıya. Bir de Creeper güçlerini deneyeceğim üstünde. Böyle yanından geçebilir miyim? Bir izin verir misin? Patlatıyorum. Çok da işe yaradığı söylenemez. Ben Blaze güçleriyle sıkmaya devam edeyim. Bir de şu demir golem güçleriyle vurayım. Bak bu da fenaymış. Elmas baltadan daha fazla vuruyorum düz yumruğumla. Demir golemler bu kadar güçlü müymüş ya? İkinci Blaze gücünü kullanarak şuraya sürüyle ateş topu dizdim. Hepsini atıyorum ve bir tanesi değdi sadece. Gerçekten bugün aim sıkıntılarım var. Ya Mert dur bir. Çok az kaldı canı. Kafasına sıktığımda daha çok hasar vuruyoruz. Ve öldürdük ejderi. Umarım gücü gelmiştir. Bakıyorum bakıyorum. Gelmiş işte burada ejderha güçleri diyor. Oh be, sonunda tipim de değişmiş. Anime karakterinden Osmanlı karakterine döndük. Bu daha iyi. Ender ejderhasının güçlerini denemeden önce video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Modları açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirip siz de oynayabilirsiniz. YouTube karşınıza çıkan videoların hoşunuza gideceğini düşünüyor bu arada. Onları da tıklamayı unutmayın. Ve deniyorum bakalım ne olacak. Ne oluyor? Şu kalplere bakın. Ne oldu böyle? Tam olarak ne yaptığını anlamadım ama şöyle bir şeyler yapıyor ama yok ediyor her yeri. Bu ne böyle? Ya Enderman dur artık. Mert dur.